Ses dalgaları boyuna dalgalardı. Sadece boyuna. Burada işte al işte bildiğin ses dalgası abi. Aman. Farklı ortamlarda sesin sürati. Şimdi sesin sürati katıdan, sıvıdan, gazdan neden katıda en büyük? Tamam mı? Çünkü şu. Bizim ses dediğimiz şey maddelerin birbirini titreştirmesi. Zaten ortam varsa titreşim olmalı. Titreştirmesi için bak şimdi katılarda cisimlerde böyleler abi. Atomlar böyle iç içe. Bu bunu bu çok rahat, bu bunu çok rahat, bu bunu çok rahat titreştirir. Ama sıvılarda biraz daha aralıklı. Gazlarda hele şöyle aralıklar zaten. Bunun bunu titreştirmesi daha zor. O yüzden havada en az. Bir de sıcaklık arttıkça sürat artıyor. Onun da sebebi şu. Sıcaklık arttıkça kinetik enerji artıyor. Daha hızlı <gasps> oluyorlar. Okey. Ses dalgalarıyla kavramlar. Şimdi yükseklikle şiddetliği karıştırmayalım. Şiddeti. Yükseklik dediğimiz şey frekansın artmasıyla birlikte tiz ve kalınlık durumu bak. Yükseklik, kalınlık ve tizlik. Şiddet, bağırma veya fısıldama. Bunu bil. Şimdi frekans neye göre değişiyor? Bak. Frekans artarsa sen tizleşirsin. Tamam mı? Yükseklik artar. Frekansın azalırsa kalınlaşırsın. Yükseklik azalır. Şimdi devam edelim şuradan. Mesela sana şunu şuradan göstereceğim. Çünkü çok güzel abi, neden olmasın. Hazır mısın bak. Başlatalım. Şu an bir ses geliyor bok gibi. Şimdi bak. Neyi değiştireceğim? Frekansı tizleşecek. Düşürdüm, kalınlaştı. Artırdım, tiz. Düşürdüm, kalınlaştı. Şimdi diğer dediğimiz bak mesela şey var. Ee, şimdi sana az önce yükseklikten bahsettim. Yükseklik bununla alakalı. Az önceki gibi. Ama amplitude denen şey genişlik. Bir de genişliği anlatayım bak. Sıfırda genişlik sıfır. Bak dalga da durdu. Genişliği fullersem ses en yükseğe çıktı. Anladın mı? Olay bu. Şimdi mesela bak ama şöyle bir şey dur şöyle bir durum var. Sen buna vurman var. Senin bir de buna üflemen var. Bak vurarken sıvının e, madde miktarına bakacaksın. Bir dakika, bunu vermedik ki daha. Ha, vermişiz. Ana. Bak şimdi şöyle bir durum var. Madde miktarı artarsa frekans azalır. Neden? Şimdi şöyle düşün. Aslında ben de nedenini tam olarak bilmiyorum ama şöyle aklıma tutuyorum. Mesela bu bir gitar. Tamam mı? Biz gitarların şöyle çalıştığını biliyoruz abi. Şu notaya bastığın zaman mesela şu çizgi olsun. Şu çizginin şurasına bastığın zaman kalın ama şu gidip de en uç kısmına bastığın zaman ince ses gelir. Bak şimdi. Senin mesela gitarında şurada şöyle, tamam mı? Sen burayı titreştiriyorsun ya. Buraya elinle vuruyorsun. Madde miktarın buradan buraya etkiler, tamam mı? Diğerinde ise mesela şu alt telde şurayı vurdum. O zaman buradan buraya etkiledi. Bak burada madde miktarın şöyle göstereyim.
Burası madde miktarın. Yukarı telde şu kısım madde miktarın. Tamam mı? Şimdi ben ne dedim? Madde miktarı artarsa frekans azalacak. Neden frekans azaldı? Çünkü bak ses kalınlaştı. Ses kalınlaştığı için buradan çıkar frekansın azaldığını. Buraya vurarsan daha ince ses çıkacak. İnce ses çıkması ne demek? Frekansın arttığı. Tamam mı? Madde miktarıyla böyle bir orantı var. Şimdi o yüzden şu, şimdi geliyoruz buraya. İçerideki madde kimde daha fazla? Y'de. O zaman vurarken vurduğunda madde miktarı büyük ise ne oluyordu? Kalın oluyordu. Kalınlık Y büyük X, incelik de yani inceliği nasıl kalınlaştırırız böyle kalınlaştırırız bilmiyorum ama böyle. Üfleyince <coughs> bu sefer titreştirdiğin şey su değil. Hava tanecikleri. O zaman şuraya bakacaksın. Burada madde miktarın, ama sikeceğim artık. Burada madde miktarın daha fazla, o zaman bura kalın, bura ince. Bak ilk başta nasıldı? Kalın olan buydu, ince olan buydu. Burada kalın olan bu, ince olan bu. Yani değişebiliyor hep. Mesela bize frekans değiştirince ses tizleşiyor falan diyoruz ya. Ama bir masaya dümdüz böyle diye vurduğun zaman istersen ses şey frekansını arttır, değişmez. Hep aynı ses gelir. Yani hep aynı tizde, kalınlıkta gelir. Sesin şiddeti dediğimde işte bağırma. Bağırırsan böyle bir ses oluşturursun. Fısıldarsan böyle bir ses oluşturursun. Olay bu. Tını dediğimiz şey her bir müzik aletinde aynı bir notanın farklı ses getirmesi kulağa. Rezonans da şu. Mesela sen bardağa, bir bardak var. Ve bu bardağın kendince bir frekansı var. Diyelim ki yüz frek- yüz hertz frekansı var maksimum. Sen buna iki yüzlük e, frekans yollarsan, Doğa bir dakika dursana.